Konfüçyüs'ten Hayat Dersleri, Konfüçyüs Sözleri. Bilgeliğin izinde. Ne kadar yavaş gidersen git, yeter ki durma. Gerçek bilgi, bilmediğini bilmektir. Hata işlemek insanidir. Hatada ısrar etmek aptallıktır. Bir mil uzunluğundaki yol, ilk adımla başlar. Erdemli insan, kendi kusurunu düzeltmekle meşgul olur. Sıradan insan başkalarınınkini arar. Öğrenip de düşünmeyen kördür. Düşünüp de öğrenmeyen tehlikededir. Sessizlik bazen en güçlü yanıttır. Kendine hakim ol ve başkalarına adaletle davran. İnsanlık yolunun esası budur. Küçük iyilikleri küçümseme. Damlalar birleşip nehri oluşturur. Uzakta olan sadece mesafe değil, yapılmamış olandır. İtibar, ne bildiğin değil, ne yaptığındır. Eğer planın bir yıl içinse pirinç ek, 10 yıl içinse ağaç dik, 100 yıl içinse insan yetiştir. Erdem, kendin için istediğini başkalarına da istemektir. Kelime sorumluluk getirir, düşünmeden konuşmak felaket getirir. Zeki birini gördüğünde onu kendine ayna yap. Değersiz birini gördüğünde kendi hatanı ara. Bilgiyi saklamak, hazineyi toprağa gömmek gibidir. Her şeyin güzelliği vardır. Herkes onu göremez. Asalet, mevkiyle değil, davranışla ölçülür. İyiliği küçük bulma, ufak bir kıvılcım koca ormanı yakar. Kusursuzluk küçük şeylerin toplamıdır ama kusursuzluk küçük bir şey değildir. Sabır, öfkeye karşı en iyi kalkandır. İnsan, büyük dağa tırmandıktan sonra küçük tepelere gülümser. Karanlığı lanetleme, küçük de olsa bir mum yak. Dürüstlük olmadan başarı kısa ömürlüdür. Mutluluk, uyumlu bir ev ve huzurlu bir kalptir. Bu sözler, çalışma azmini beslemekten öz farkındalığa, sabırdan erdeme kadar pek çok başarı unsuruna ışık tutar. Dilediğinizi not alabilir, eğitim içeriklerinde veya motivasyon konuşmalarınızda kullanabilirsiniz. Umarım ilham verir.